Rahmeti ve yardımı cümlemizin üzerine olsun. Sizleri bu güzel vatanın evlatları olarak vatan, namus, din müdafasındaki gayretlerinizden dolayı tebrik ediyorum. Hepimiz bu evin misafirleriyiz. Dünya bir evdir. O evlerin içinde dünyanın merkezi olan Mekke-i Mükerreme'yi, Medine-i Münevvere'yi, Kudüs-ü Şerif'i korumakla görevli olan Anadolu ise evlerin en pahalısıdır. Pahalı vatanı korumak yatarak olmaz. Bir şey pahalıysa bedeli de pahalı olur. Bizi buraya teşvikiyle gönderen Allah'ın Resulüdür. Sallallahu aleyhi ve sellem. O teşvik etmeseydi doksan yaşındaki Ebu Ayyub el Ensari burada olmayacak. Biz de Anadolu'da olmayacaktık. Onun teşvikiyle buraya geldik. Niçin Peygamberimiz İstanbul'u methetti? İstanbul'u fethedeni, ordu komutanı ve askerini niçin methetti? İstanbul Boğazı güzel diye mi? Kudüs'ü fethedeni methetmedi. Ama Anadolu'yu fethedeni methediyor. Bunun iki sebebi var. Bir, emperyalizm. Haçlı orduları Anadolu üzerinden Afrika ve Asya'daki insanları aç bırakıyordu. Anadolu'nun Müslümanların eline geçişi bu oyunu bozdu. yedi yüz sene dünyada ne Afrika'da aç ne Asya'da aç kaldı. Bu fetih müjdesi sebebiyle Kanada'ya gitmiştim. Asansörün içinde on beş numara var, on dört var, on üç yok. on iki var. on üçüncü kata çıkamıyorsun. Sordum niçin on üç yok? İstanbul'un fethinin toplamı on üçtür. Unutmadılar, intikamlarını unutmamak için. bin dört yüz elli üç topla bakayım, bir dört beş üç. Bir de Peygamber Aleyhisselam'ın doğumu toplamı on üç rakamıdır. beş yedi bir beş yüz yetmiş bir, ondan intikam yeminleri var. Onu da unutmamak için. Avrupa'da kadınlar salı günü çamaşır yıkamaz. Yemek yapmaz, uğursuz sayarlar. Niçin? Salı günü İstanbul fethedildiği için. Birinci sebep sömürüyü önlemek. Yeryüzünde hiçbir insan aç kalmasın diye. Fatih'le biz dünya nöbetini tek başımıza devraldık. Ama sonra anamızı öldürdüler.
Yüz yıl evvel Sultan Abdülhamid'in tahttan indirilmesiyle Osmanlı Cihan Devleti yıkılarak yeryüzünde bütün insanların anası ağlıyor. Yüz yıl sahipsiz. Rize'de belediye başkanı iken bir şey dikkatimi çekti. Güneysu'da o meşhur sel afatında. Bölgeye gittim, sel bölgesine. Baktım yeni köprüler yıkılmış. Yeni köprüler, beton köprüler. Ama taş köprüler dimdik ayakta. İçinde beton yok. Ustaya sordum, bu taş köprüler bin yıl, iki bin yıl nasıl ayakta durur? Sırrını göstereyim, göstereyim dedi, gel. Köprünün üstüne çıktık. Ortasında bir taşın üzerine durdu. İşte ayağımın altına bak hocam dedi. Bu ayağımın altındaki taş bu köprüyü yıkmayan sebeptir. O taşın adı kilit taşıdır. Onu sökeyim, ilk selde bu köprü yıkılır. O zaman anladım neden dünya Türkiye ile uğraşıyor, niçin darbeler var. Çünkü bin yıl Dünya Barış Köprüsü'nün kilit taşıydı Selçuklu, Osmanlı. O taş söküldü, köprü yok. Şimdi Türkiye ne zaman dünyanın barış köprüsünün kilit taşı yapılmak istendi, yapan usta Adnan Menderes arkadaşlarını astılar. Sonra geldi Erbakan Hoca ve diğer liderler, onları da tasfiye ettiler o kilit taşını gediğine oturtmamak için. Sonra Özal geldi, onu zehirlediler. Şimdi Tayyip Erdoğan geldi, onu yok edeceklerdi. Yedirmem dediniz, yedirmeyeceğiz dediniz. O kilit taşı, o kilit taşı gediğine oturtulacak. İkincisi, İstanbul'un fethinin müjdesinin sebebi. Onun sebebini açıklayayım. Aslında anlatılacak çok konu var ama namaz vakti geliyor. Buradan da Kısıklı'ya on ikide saat konuşmaya geçeceğim. Bak buradan söylüyorum. Bütün dünya duysun. Bütün Haçlı orduları birleşse, bütün Siyonistler birleşse, içimizdeki şamar oğlanları, Avrupa'nın kapı kulları onların yanına hepsi geçse, hem vallah, hem billah, hem tallah Türkiye'yi kimse yenemez ve Türkiye'yi kimse geçemez.
Niçin? Böyle bir yemin Eyüp Sultan Hazretleri'nin huzurunda yapılır mı? Ben delilli konuşmam. Neden Türkiye yenilmiyor? Bu kadar ihanetlere rağmen Selçuklu'yu yıktırdılar. Kime? İçimizdeki aynı köpeklere. İsmi de Saadettin Köpek. Gitti Alaaddin Sultan'ı öldürdü. Koskoca Cihan Devleti'ni yıktırdı. Ama Allah sahipsiz bırakmaz bu Anadolu'yu. O zaman Ertuğrul Gazi çıktı. Osmanlı Cihan Devleti Türkiye'yi, Anadolu'yu korumayı üstlendi. Onu boğdular. Genç Türkiye ortaya çıktı. Türkiye'yi kimse yenemez. Sebebi ne? Sebebi bizden değil. Allah'ın Resulü Kabe-i Muazzama'nın, Medine-i Münevvere'nin, Kudüs-ü Şerif'in sigortasını İstanbul'dan taktırdı. Bu Türkiye yıkılırsa Kabe yıkılır. Bu Türkiye giderse Resulullah'ın cesedi gider. Onun için siz on altı, on altı Temmuz akşamı sadece Türkiye için sokaklarda değil, Beytullah için yürüdünüz. Resulullah için yürüdünüz. Mescid-i Aksa için yürüdünüz. Onun için görülmeyen manevi ordular, kalplerinize Allah cesaret verdi ve on iki Eylül sabahı belki çoğunuz doğmamıştınız. on iki Eylül sabahında yine aynı darbeler ile uyandığımızda on iki Eylül ne dedi Amerikalılar biliyor musunuz? Bizim çocuklar başardı. Ama on altı Temmuz Cumartesi sabahı aynı Amerikalılar bizim çocuklar yenildi dediler. Elhamdülillah. Allah'ın izniyle bu devlet, bu devlet kimsenin yıkamayacağı bir devlet. Türkiye yenildi mi zaten kıyamet kopacak. Martin Luther, ben konuşmuyorum. Muhammed'in cesedi Roma Müzesi'ne teşhir edilmedikçe Haçlı seferleri bitmez diyor. Avrupalılar Türkiye'de, İstanbul'da turistler üç padişaha gelmezler. Üç padişahta turist göremezsiniz. Bir, Fatih Sultan Mehmet Han'da turist yoktur. Neden? Dünyanın tek başına çobanlığını üstlendiği için. İki, Yavuz Sultan Selim'in de kabrinde turist göremezsiniz. Neden? Kabe'yi yıkmaya gelmişlerdi. Yüz bin kişilik Haçlı ordusu.
Eba, e, Ebrehe ordusu Kabe'yi tam yıkacak Yavuz ve ordusunu karşısında buldu. Hepsini Cidde'de limanında gemileriyle beraber okyanusa, denize gömdü. Dedi ki taşıma suyla değirmen dönmez. Kabe'yi buradan koruyacağız. Osmanlı kışlasını, kalesini yaptı. Hem Medine'de hem Kudüs Şerif'te. yedi yüz sene, yedi yüz sene biz devraldık, beş altı yüz sene o beldenin koruması. Gençler, Fahrettin Paşa Medine Müdafası kitabı okuyun. Daha yeni, yüz yıl evvel İngilizler Medine'ye geldiğinde dedeleriniz Fatih, o zaman dedeleriniz Fahrettin Paşa komutasında açlıktan çekirge yediler, Resulullah'ın cesedini vermediler. Onun için Türkiye, bütün dünyaya sesleniyorum. Türkiye Kabe'nin ebabil kuşudur, bu millette sicil taşlarıdır. Bak nasıl birleştik. Alevisiyle, Sünnisiyle, başaşıyla, başörtüsüyle, sarhoşuyla, ayış, ay, ayyaşıyla, her parti partisiz, tek ses Türkiye, Türkiye, Türkiye. O Türkiye'yi ayağa kaldırmak çünkü hepimize lazım. Allah bizi dinsiz ve vatansız bırakmasın. Din ruhtur, vatan iskelettir. Cesetsiz ruh, ruhsuz ceset olabilir mi? Dinsiz vatan, vatansız din olabilir mi? En büyük ev, en büyük parti vatandır. Hangi tarikat, hangi tarikat kendini daha güçlü kılıp devleti zayıflatmak istiyorsa, hangi tarikat, cemaat, meşrep devletin üstüne çıkıp devleti zayıflatıp kendini güçlendirmek istiyorsa, onlar hainlerin ta kendileridir. Devlet, devlet, devlete baş kaldırdığın zaman sakalına bakmaz Allah, haccına bakmaz. Diyanet Cuma günü o ayeti doğru tercüme etsin. Eksik etmesin. Ve yenha anil fahşai vel münker vel munkeri vel baghi. Azgınlık yapmamayı diye tercüme ediyor. O da var ama o değil. Onun emri her cuma okunur. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi. Allah kötülüğü, zulmü, fuhşiyatı, haramları kaldırmanızı ve ayaklanan hainlere mani olmanızı emrediyor. Ayetin manası bu. Bagi, bagi demek devlete baş kaldıran, O saf insanları rüyayla aldatarak, yalanla aldatarak, o temiz masum insanları tankın üstüne çıkararak kardeşi kardeşe ezdiren bu devrin Müseylemetül Kezzabı Aduvullah'ı tanıyacaksınız. Ona Fethullah demek bu saatten sonra Allah'a en büyük iftiradır. O ne Fethullah'ı? Bu olaydan sonra senin adın Aduvullah'tır. Aduvullah'tır, Allah'ın düşmanı. Ben demiyorum, Allah diyor. Ayet diyor. Ya eyyühellezine amenu la tehunullaha ve resul. Bak müminden de hain olurmuş. Ey müminler, kafirler demiyor. Ey müminler, emanetlere bilerek ihanet etmek suretiyle Allah ve Resulüne hainlik yapmayın. Vatana ihanet Allah'a ihanetmiş. Ayet. Evlat emanet mi? Emanet. Devlet emanet mi? Vatan emanet mi? Can emanet mi? O emanetlere ihanet eden mümin de olsa Allah'a haindir, Resulullah'a haindir. Onun için biz her şartlarda herkes kendini değil, torunlarına teslim edeceği devletini güçlendirecek. Çanakkale'yi dedelerimiz müdafaa etti mi? Çanakkale'yi dedelerimiz mi geçmiş geçilmez yaptı he? Yanlış. Dede dersen genç kahvede oturur, dede olunca vatan savunmasına gider. Çanakkale'de dede yok. Çanakkale'de dede yok, nene yok. Bizden evvel doğdukları için dede diyoruz. Çanakkale'de ölen iki yüz elli üç şehidin yaş ortalaması on altı ile yirmi üçtür. Onun için omuzlar, gençlerin omuzlarında bu vatan korunacak. Anneler, sizi tebrik ediyorum. Çanakkale'ye gençlerinizi yolladığınız gibi alınlarına kurbanlık koyunlara kına sürer, sürenler gibi askerlerin koyu saçlarını kınalayıp ben de seni vatana kurban gönderiyorum diyen analar gibi oldunuz. Ah ben de Çanakkale'de olsaydım, hiç üzülme. Vallahi şu direniş Çanakkale'deki sevaptan farklı bir direniştir. Direniştir. Bu devlet düşseydi neler olabileceğini hayal edemiyorum. O kadar büyük ihanet, o kadar büyük ihanet işlendi ki bu Amerika adına yapıldı. Ama bu ihanet yeni değil. Şeyh Muhtar'a bak. Ömer Muhtar İtalya'yı tam yenecek, içinden bir din adamı oyuna getirdi, anlaşmaya zorladı ve İtalya'da Ömer Muhtar'ın idamını hazırladı.
Şeyh Şamil, Rusları kan kusturan yirmi yıl, Rusları tam tarihten silecek. Etrafındaki o işte o tip Belam ilim adamlarıyla Şeyh Şamil arkadan vuruldu, getirildi Rusya Moskova Sarayı'na. Tarih böyle ihanetlerle dolu. Vaktim yok. Eyüp Sultan Hazretleri mekanında Fatih'in amcası Orhan Sultan neyse, millete tank sürmeyi emreden o Belam melun aynı rolü üstlenmiştir. Fatih Sultan Muhammed Han'ın amcasını tanıyor musunuz? Google'a yazın Orhan Sultan, bana inanmayın. Sarıklı cübbeli amca. Kıskandı Fatih Sultan Muhammed Han'ı. Fatih yenilirse bu meydanda ben Edirne'ye padişah olurum diye iki bin Müslüman askerle Bizans'ın safına katıldı. Fatih'le savaştı. Namaz kılan Orhan Sultan iki bin Müslüman gafil Osmanlı ordusuna karşı savaştı, savaştı, savaştı. Ama Allah'ın takdiriydi, önleyemez. İstanbul'a girdi yirmi bir yaşındaki Fatih, öz amcasını, öz amcasını yirmi bir yaşındaki Fatih, öz amcasını vatana ve dine ihanetten iki bin hain askerle beraber idam etti. İdam, idam, idam devletin bekası için. Ondan dolayı, onun için o amcaya çok acırım. Ah şanssız amca, Peygamber Aleyhisselam'ın ne güzel askerdir dediği askerden öleceğine bir hırs uğruna gitti Bizans'ın safına, Amerika'ya gidip Türkiye'yi vuran gibi ebedi cehennemi boyladı. Bizim tarihimizde şu yok. Onun için bizi yenemiyorlar. Bizde esaret yoktur. Ya istiklal ya ölüm. Ya istiklal ya ölüm. İşte size, hepinize bir görev var. Darbeleri önlemenin ilacını açıklıyorum. Bu darbelerden bıktık. Artık rahat uyumamız lazım. Bu ülkenin geri kalmışın sebebi askeri ihtilallerdir. Avrupa'da ihtilal duydunuz mu kalkınmış ülkelerde? Enflasyon varken, masa atarken, kasa atarken, he? Türkiye devletinin bütçesi çalınırken, fert başına milli gelir iki bin dolar iken, he? Faizler yüzde iki bine çıkarken hiç darbe yaptıklarını gördünüz mü? Yok. Ne zaman fert başına milli gelir on iki bin olur? Ne zaman köprü, ne zaman havaalanı, ne zaman Marmaray, ne zaman hızlı tren, Avrupa talimat verir ve durdurur. Ama siz yok ettiniz onları.
Orduya sakın, sakın karşı çıkmayın. Ordu bizim göz bebeğimiz. Polis bizim göz bebeğimiz. Bizim, bizim paşalarla işimiz yok. Paşalar bizim, maşalar satıldı. Maşalarla paşaları ayırın. Çünkü orduyla millet arası bozulursa bu en büyük tehlike. Biz uyurken vatanı koruyor onlar ve elhamdülillah o yüzbaşı, yüzbaşı Ömer Halis, babası ona o talimatı verdi. O maşayı alnından vurarak bu oyunu sizlerle beraber bozdu. Şu, bir konu var ki onu anlatarak bitirmek istiyorum. bin dört yüz seksen altı as, Albay Çevik bir komutasında bana dava açtılar. bin dokuz yüz doksan yedi. bin dört yüz seksen, bin dört yüz seksen altı. Ne yaptım ben dedim acaba, ne konuştum? Keçiören, Ankara Keçiören'de doksan üç konuşma. Dört sene sonra dava açılıyor. Orada halkıma yalan konuşmayayım. İktidar olunca her şey düzelecek palavra. Dedim ki bize güvenmeyin. Türkiye'de siyaset formalitedir. Türkiye'de ihtilalleri önlemeden iş, iş beklemeyin. Aş beklemeyin. Türkiye yükselmez. Türkiye, Adnan Menderes asılmasaydı Japonya'yı geçmiştik. on iki Eylül olmasaydı Kore'yi geçmiştik. Türkiye'de parlamento formalite, biz Süperman değiliz. Süperman değiliz. Bize güvenmeyin dedim sana. İhtilali önleyecek ilaçları açıyorum Aziz Celle Celaluhu. Öyle dağılacağız şimdi camiye. Çocuklarınıza telefon edeceksiniz. Anneler on beş yaşından itibaren her gün erkek çocuğuna sarıl. Sana paşalar, sana komutan maşalar, komutanlar. Oğlum askere gittiğinde, emniyette polis olduğunda sana komutanlar, sana üstün, halka vur, halkın seçtiklerine vur diye talimat verirse, sen de kendi halkın silahıyla halkın arasına katılıp o haydutlarla boğuşmazsan sütüm haram olsun sana. Sütüm haram olsun sana. Baba olarak hakkım haram olsun sana. De yetiştir bakalım bu beyler ihtilal yapabiliyor mu? Menderes öyle işkence gördü ki öldüğü zaman şehit şurası yumruk kadar açıktı.
Komutan sigarasını Menderes'in göğsüne sündürtüyor. Er sigarayı tuttururken Menderes'in göğsüne, hakkını helal et, seni çok seviyorum ama emir kulum. Kanunsuz emir dinleneceğini bilmiyor. Siz de şimdi rica ediyorum, daha tehlike geçmiş değil. Askerdeki evladınıza mesaj çekin. Akrabanıza, komşunuza, emniyetteki polis evladınıza, komşunuza, oğlum, arkadaşım, kardeşim, yeniden böyle bir darbe girişimi olur da sen de halkın arasına geçmezsen, halkın silahını halka, halkın seçtiklerine doğrultursan, sütüm haram olsun sana, hakkım haram olsun sana diye devamlı telefonlarınızı, mesajlarınızı atmaya devam edin. Allah'ın izniyle ben dini konuyu senden iyi bilirim. Anlatabiliyor muyum? Kimse selada da konuşulur, ezanda da dini sohbet yapılır. O konuları fetvayı kafadan uydurma. Milleti hakka çağırıyoruz burada. Allah'ın izniyle aynen sizi Afganistan'daki bir anaya benzetiyorum. bin dokuz yüz seksen üç Ruslarla Afganlar çarpıştı. seksenli yıllar. Afgan Dağı'na gitmiş idim. Bir köye bir geldi. Bir cenaze. Ama tabutun içindeki şehidin başı yok, ayakları yok, kolları yok, paramparça. Anaya göstermiyorlar evladını, dayanamaz. Baş yok, kol yok, ayak yok. Ana diyor açın tabutu, açmam. Ana döndü, dedi ki, oğlum, komutana diyor, sen bana oğlumu göstermiyorsun ama ben akşam rüyamda oğlumu gördüm. Bu tabuttaki Ahmet'imin başı yok, ayakları yok, kolları yok, ben biliyorum. Aç dayanacağım dedi. Açtı kütük bir kütük. Ama anaya bir sor. Kütüğe bir sarıldı oğlu Ahmet'e. Oğlum, Ahmet'im, senden bir ricam var. Evden çıkarırken sana demiştim ki, boynuma sarıldığında hakkını helal et. Şehit olarak gelirsen helal olsun dedim. Sözümü tuttun Ahmet'im. Senin de bir ricam var. Biraz sonra seni Resulullah karşılayacak.
Ona diyeceksin ki ey Allah'ın Resulü, Afgan Dağı'nda bir yaşlı ananın selamı var. Kerbela'da zalimler Hazreti Hüseyin'in başını kopararak nasıl sana gönderdiklerinde sen başsız Hüseyin torununa sarıldıysan, aradan bin dört yüz sene sonra Afganlı bir anne sana Ahmet'ini başsız, kolsuz, ayaksız gönderiyor. Ona da sarıl, bana da sarıl ya Resulallah diyeceksin. Bu analar Rusları yendi. Şimdi elhamdülillah şu son yeminle sözümü bitiriyorum. Son yemin. Osmanlı'nın yemini. Hep beraber Osmanlı askeri bu yemini yaparmış. Tekrar edelim sözlerimi. Din ve devlet, mülk ve millet, din ve devlet, bayrak, namus, vatan, alın teri, evlatlarımız, bütün dünya mazlumlarını koruyacağıma, muhafaza edeceğime söz veriyorum. Senin rızan için nöbetteyiz Allah'ım. Nöbetteyiz Allah'ım. Nöbetteyiz Allah'ım. Dedelerimiz nasıl bize bu güzel vatanı, bu eşsiz dini emanet için şehit oldularsa, gazi oldularsa, biz de kıyamete kadar torunlarımız için bağımsız bir vatan, güçlü bir Türkiye, yeniden Barış Köprüsü'nün kilit taşı, güçlü bir Türkiye, dünya insanlığının çobanı, lideri, süper güç bir Türkiye'yi kurmak için nöbetteyiz. Ve bu ülkenin başkomutanı, devlet başkanı, devasa hizmetle halkına hizmet ettiği için yok edilmek istenen Tayyip Erdoğan kardeşimizi de canımızla, manımızla koruyacağımıza söz veriyoruz. Gazanız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.
Şevki Yılmaz hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun ondan. Efendim namaz aramız var. Namazdan sonra sabaha kadar, sabahın ilk ışıklarına kadar kutlu nöbete burada devam edeceğiz.